Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tube Tycoon oynuyoruz ve Tube Tycoon'un e, altı ya da yedinci bölümündeyiz, tam hatırlamıyorum. Ve arkadaşlar videodan önce şimdi ben videoyu çektim. Bundan önce bir tane daha video çektim. Ekran kaymış. Bundan önce bir tane daha video çektim. Tube Tycoon videosu. Ben bu videoyu çektim. En sonunda sese de bakmadım. Yani videoya girerken falan ya da işte bitirirken videoyu bir kapattım. Programın kaydettiği yeri bir açtım. Bir baktım. Videoya girdim. Altında ses kayıtları yok. Videoya girdim. Videoda da ses yok. Senin gibi programın dedim. Sonra kapattım. Biraz sinir oldum. Ee, geldim şimdi tekrardan. En son böyle videolar çekmiştim. Sanırım o da şeyden oldu. Bilgisayarımı güncellemiştim. Yani ben güncellemedim. Kendisi güncellendi. Windows on olduğunu otomatikman başlattı işte. Windows on güncelleniyor falan dedi. İşte güncelledi kendi kendine. Sonra işte ben de o, o günden sonra, yani o güncellediği günden sonraki gün, yani pazar günü dün video atmamıştım. İşte bunları da ya bugün de video çekeyim derken çektim. Bandicam sesi kaydetmemiş. Hani sanırım şeyden dolayı e, güncellendiği için programları falan da silmedi ama ayarlarını silmiş, değiştirmiş olabilir. Belki de ondandır. Ben de bayağı bir sinir oldum ve şimdi tekrardan videoyu başlattım. İnşallah güzel bir video olur ve bayağı bir izlendik. on üç bin bu. İyi bari bu sefer like attı sanırım. Like mı attı lan? Verin. Ya niye habire salak gibi? Ana! Mal gibi bir basic vlog bir etiket çektim lan. Ciddiyim, mal gibi. İkisi de bunların aynısı. Millet niye mesela bunu izleyen bunu izlemez. Salak mı insanlar bu kadar? Ben de ne kadar manyak gibi şeyler çektim. Olsun. Şu anda gördüğünüz şekilde bir önceki videoda altı bin beş bin falan abonemiz vardı. altı bin ya da beş bin. İşte şimdi on bin olduk. dokuz bin falandı videodan önce gerçek. Ya videoyu başlattığımda. Şimdi on bin olduk. İşte video bir önceki videoda oldu onların hepsi. Bayağı bir like falan attılar orada orada. Güzel bir video olmuştu aslında ama <laughs> sinir oldum. Sinir oldum. Bir dakika. Bir dakika. Evime hırsız girmiş, bilgisayarımı çalmış yapalım.
Şöyle de birkaç tane ünlem koyalım. Basic çektik. Tamam, basic çekme. Etiket çek. Etiket çek. Bir tane de oyun çekeceğim. Hemen şunlar e, düzenlensin, atsın, upload falan bir şeyler yapılsın. <clears throat> Neden bu, bu oyunda bazı saçma yönleri var tabii ki de. Şu an ben bu oyunu güncellemedim. Neden güncellemiyorum? Çünkü yani güncellersem e, gidebilir. Bilmiyorum artık, hiç izlemedim. Gidiyor mu gitmiyor mu? Yoruma da yazan olmadı. Hani e, ya bu şu an oynadığımız oyun gidebilir güncellesem. Bu yüzden güncellemedim. Hiç de araştırmadım. E, belki ileride bulabilsem güncellerim. Yani bir şey olmuyorsa güncellerim. Videonun altına onu da yazın mutlaka. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, şimdi tekrardan biz en son oyun çekecektik. Bir de bu on bir bin iyi. Bayağı bir izlendi. Az önce bunun gibi aynı bunun gibi bir şey video çekmiştim. otuz bin falan izlendi o. Evet, Ice Tower oyunumuz gayet az izleniyor. Çok güzel. Sen var ya müthişsin ya, müthiş. Ben bundan sonra oyun çekmiyorum. Artık size oyun yok. Bir dakika. Spor çekelim bir tane. Biz yanıyoruz klasik Apple Pie. Bir tane basic vlog. Bir tane günlük vlog. Ee, oyun oyundur. Yeni oyun oyundur. Kendiniz oynayın. Ben çekmiyorum. Kendiniz oynayın. Ben oyun çekmiyorum ya. Artık çekmeyeceğim. İzlenmiyor çünkü. Gerçi şu e, klasik Apple Pie falan işte yemek pişirme ve videolar falan da az izleniyor ama onları sonradan arttırabiliyoruz yani artı artı a, onları sonradan artıyor yani, onlar kendi kendine artabiliyor. Evet böyle. Ben konuşamadım. elli beş bin izlenme oldu bu arada. Bu şu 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 yani. Bak şu şu. Evet o. Hakkında muazzam salata ne çekmişiz? Tamam. Etiket çekmemişiz. Etiket de iyi izleniyor. Hemen bir tane de etiket çekelim. Lan videoyu durdurmamışımdır inşallah. Evet, burada da yeni bir etiket gelmiş hemen. Martin Malizin çizimimiz bir şeyler. Etiketler de bir yirmi bin, on beş bin, on bin arası falan izleniyor. Ben mikrofonu yamulttum. Tamam böyle. yirmi beş bin izlendi. Şu an on bir nokta bir K abonemiz var. Sizde oralar gözükmüyor olabilir. Şu programın ekranı kayıyor. O altta girmiyor nedense. Şu üstte çıkmıyor. Ekranı da büyütemedim. Çok sinir oldum ona. Yani oyun yok. Siz oyun yoktu lan. Film kaydedeceğiz. Ama birkaç gün video atmayalım. Yani birazcık tatil yapalım. altmış bir gündür, altmış gündür, elli beş gündür falan aralıksız video atıyoruz sonuçta. Birazcık şundan çekelim. Bir tane bundan çekelim. Bir tane de bundan çekelim.
Ya, uf. Ah. Bot atıyorum. Bot atıyorum diye bir video çekelim. Çok saçma saçma videolar çek. D bot atıyorum ama bakın. D bot. A bot atsam günde daha fazla abone. D bot atıyorum. <laughs> Şu an on bir nokta bir K. D bot atıyorum diye video mu olur lan? Çok saçma oldu. Olsun. Güzel izlendi. Oh güzel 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 güzel. on sekiz bin güzel. Oh çok güzel. Çok güzel. Bir tane de bundan çekelim ve uyuyalım. Tekrar. Çok az izleniyor şu an bu yemek pişirme videoları. Pişirme videoları. Ee, bu arada arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dokuz izlenme oluyor. Videoya like atmayı unutmayın tabii ki de. Yani dislike atmayın. Yani dislike atacaksanız hiçbir şey yapmayın daha iyi. Yani videoyu izlemeyin. Ne yapayım artık? Hatta dislike atmayın. Like, yani dislike atmayacaklar like de atmasın, dislike de atmasın, yorum da yapmasın. Hiçbir şey. Videoyu da izlemesinler. Hiç umurumda bile değil yani. Şu an bin dokuz yüz doksan dokuz izlendi, on yorum var. Güzel iş falan diyor. Ne diyorsun lan? Sus lan. Video çekmeyi durdur diyor. Bitir diyor. Bırak diyor. Thank you. Önemli değil hocam. Yani otuz yedi bin izlendi bu arada. Şu dayı, şunları, şu günlük vlog. Niye bende böyle salak salak sıkıntılar var? Artık video yok. Video var. Hatta yine şu bir dakika. Bir dakika. Heh. Bu yine geldi. Bu videoda mı gelmişti lan bu? Lan. Bilmiyorum. Kafam karıştı. İki tane video falan bir şeyler oldu. Niye manyak manyak konuşuyorum lan ben? Oha, altmış bin falan izlenecek. kırk elli beş bin izlenmişti. Rekorumuzu geçecek mi? Ve geçti. elli dokuz bin izlendi tam tamına. Oh, bu da ilk defa bakayım yemek pişirme videoları bayağı bir izlendi yani. on, on, on bir. Yemek pişirmenin rekoru on bir bin şu anda. Bir uyuyalım. Tekrar bir basic vlog çekelim. Buradan günlük vlog. Fasulyenin faydaları. Fasulye. Fasulye ne ya? Fasulyenin faydaları. <laughs> Mal gibi.
Bir tane etiket çekelim ve sonra da bir tane e, bu arada video dışında bir oyunum var. Yani Tube Tycoon oyununun başka bir bölümü mü diyeyim artık, ne diyeyim. İşte Tube Tycoon oyununun başka bir yere atılmışı. Yani bilgisayarımda başka bir yere attığım için onu da ayrı bir şekilde açabiliyorum. Onda da şu an iki milyon abonem var. Onu dört saatte falan yaptım ama zaten videonun bir tanesi dört saat olsa sanırım internetim ölürdü. dört saat video atmaya çalışırsam yani yüzde biri yaklaşık olarak yani yüzde biri bir saatte geçerdi dolması. Hatta belki daha az. Yarım saatte falan yüzde bir dolardı. dört saat video mu atılır lan? Şimdi biz ne çektik? Basic falan çekmişiz. Evet, tamam. Yemek pişirme çekeceğiz. Bir tane de potato and split pea soup. Hadi izlen. Yine iyi izlendi. Aynen bayağı iyi izleniyor lan artık bunlar. Hatta on iki nokta sekiz K abone olduk. Ee, on üç K falan izlendi. Ee, evet arkadaşlar. Bir dahaki, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.